Orospu çocuğu! Ananın amına koyayım, ananın amını sikeyim, piç! Oynayacağınız oyunun amına koyayım ben! Amına, amına, amına! Amına! Orospu çocuğu, ben sizin gibiler yüzünden gözüne düştüm. Pardon numara, amına koyduğumun çocuğu. Ananla babamını ayrı sikeyim, piç! Uç! Bak senin ananı sikerim ya, ananı babanı ters sikerim, uç! Orospunun çocuğu! Orospu çocuğu, ananı sikerim! Amına kodumun çocuğu!
I have to take a shit, please kick me.
Senin beni çekme lan! Evet uç! F bir! Orospu çocuğu! F bir F bir! Ananın amına koyayım, ananın amını sikeyim! Senin ananın avradını sikeyim orospu çocuğu! Senin ananın amına koyarım ha! Lan! Yalnız vuramıyorum! Senin ben amına koyayım, amına! Senin doğacak bebeğini sikeyim! Karını da bebeğini de sikeyim! Piç! Ya sen orospu çocuğu! Yeter amına koyayım ya!